Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Tom 2'ye giriyoruz. Biz de Tom 2'de ne yapacağız? Çok güzel şeyler yapacağız. Çoğunuzun yanında isterseniz. Böyle çok seviyorum. Ellerimi başka bir şey deneyeceğim. Hadi altımız. Ve bunu yukarıya çıktı ama nereye gidiyorlar? Çok merak ediyorum. Yukarıya tıktıklarında nereye gidiyorlar acaba? Neyse şimdi tuvalete götürelim. O zaman banyo yaptıralım. Kara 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 gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, gitmiş bire yana yana. Oo. Gözüm kara, özüm yara, geçmişler üstüyle yana yana. Kara kara gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Ya arkadaşlar, güzel olabilir. Bize size çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size Tom'un kıyafetlerini gösteriyorum. Hayır. Bakın. Öz baslı, antipolis baslı. Artık okursanız böyle yapıyorum.
Arkadaşlar ben gün batımı gözler, balık gözleri, yeşil gözler, kahverengi gözler, kedi gözleri, hipnotik gözler, süper gözler, göksel renkli gözler, pembe gözler, uzaylı gözleri, turkuaz gözler var bizde. Böyle. Parlak gözlük, göz bandı, renkli güneş gözlüğü, yüzme maskesi, peri gözlüğü, polis güneş gözlüğü, zarif gözlük, güç maskesi, donut gözlük, şeker gözlük, spor gözlüğü, oyuncu gözlüğü, gök balığı gözler, gözlüğü. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şey. Pastel yapalım. Ne kıyafet yok burada. Korsan kaptan kıyafeti, spor kıyafeti, korsan kıyafeti, havai kıyafeti, mayo, kanunsuz kıyafet, peri kostümü, parıldayan zırh, büyücü spor üniforması, kahraman takımı ise takım elbisesi, güç elbisesi, tuvalet üniforması, çikolata giysiler, bisküvi kıyafeti, lollipop, tulup, şeker giysiler, basketbol forması, oyuncu kıyafeti, dalgıç giysisi, köpek balığı kıyafeti. Ve kare kahverengi kürk, jaguar kürkü, parıldayan peri kürkü, beyaz kürk, minyatür kürk var, şeker kürk, parlak yeşil kürk, balık pulları var. Mesela beyaz kürk. Kırmızı yatırım mısınız? Bakın kralda bu var, var, bu var. Kansız kahramanda bu var, bu var. Bu elbiseyi de size gösterdim. Mesela burada var, hepsi var. Hepsi var. Burada mantar mutfakta bu var, bu var, bu var bir de. Peri buzdolabı var. Ormanlık alan var. Peri duvarı, duvarlar var. Ha, burada hepsi var. Bunlar hepsi var. Bunda da hepsi var. Bunda hepsi var. Bunda da hepsi var. Bunda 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 bir tek bu yok. Bunda bir tek bu yok. Hepsi var bizde. Bu var bizde ama bir tek bu yok. Bu yok. Başka bu yok. Burada da sadece 4 tane, 5 tane tek yok. Arkadaşlar buralar boştur. Ben buraları söylemek istemiyorum.
Burada hepsi var. Sadece bu yok. Ve bu ikisi yok. Ve bu ikisi yok. Ve bu ikisi yok. Ve bu ikisi yok. Yani en az olan yer burası. Kadar gördünüz zaten burayı. Artık isterseniz uçak uçuralım. Uçağımızda 4 tane uçak uçurabiliriz. Hepsinden bir yer seçeceğim. Mesela bundan. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah göksel çıkar. Bu güzel çıkmadı ama en azından Allah bilir yani, başka önümüzde 3 tane daha uçak var. Bakalım ne çıkar. Bir tane hediye, bir tane su ikisinden, bir tane de mantar. 2 tane tıras, bir tane top. 15 altın, 20 yıldız, 15. Arkadaşlar siz bir tane daha uçuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Her neyse, bir havuz, bir incir, bir biber. İki tane hava atası. 5 altın, 15 yıldız. O zaman 5 tane 20, 5 tane daha 30. Ve burası. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gökkuşağı mı? Arkadaşlar gökkuşağı çıktı. Gördünüz değil mi? Gökkuşağı. Bir incir, bir elma. 2 bu. 15 altı. 20 Allah arkadaşlar gördünüz ya. Allah kahretmesin. Allah seni kahretmesin kız. Ya suret yoksa hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe. La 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 la. Bismillahirrahmanirrahim. Ya senin suret. Bir pasta, bir donut, bir pamuk şeker, bir tıras, bir hava tasıdı. 10 altın, 15 yıldız ve gözlük. Arkadaşlar güle güle. Hoşça kalın. Bir tane daha video atacağım şimdi.